Müslümanlar yılbaşı kutlayabilir mi?
Bir kere yılbaşı niye kutlanır onu hiçbir zaman anlayabilmiş değilim. Batılılar aslında yılbaşını değil de Christmas'ı kutluyorlar. Onunla beraber olduğu için yılbaşını da kutluyorlar. Bu Christmas denilen de İsa Aleyhisselam'ın doğum yıl dönümü. Tabii ne zaman doğmuştur? O konuda da birçok ihtilaflar var. Bizde İsa Aleyhisselam'ın doğum yıl dönümü değil, Christmas değil, yılbaşı kutlanıyor. İkisi birbirinden farklı. Yılbaşı niye kutlanır? Bunun kutlanacak bir tarafı yok. Ama burada yılbaşı kutlamalarında tamamen bir başkasına özenti var. Zaten Müslümanlar uzunca bir süreden beri kendilerine olan güvenleri kaybettikleri için hep başkalarına dayanarak ayakta durmaya çalışıyorlar. Dikkat ederseniz herkes batıdan alınan, batıdan gelen kanununa, sistemine, şusuna busuna mutlaka sahip olmak istiyor. Eğer Müslümansa ona bir yeşil bir şey giydiriyor. Elbise giydiriyor, o kadar. İçerisi aynen kalıyor. Ve hiç kimsenin kendi sistemine güveni yok. Yani bizde ciddi bir iman problemi var. Çok ciddi bir iman problemi var. Dolayısıyla bir kere inanan bir kimse kitabına güvenir. Allah ne demişse, peygamber ne yapmışsa onu yapar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yılbaşı kutlamaları gibi bu tür herhangi bir kutlama söz konusu değil. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de sadece Kadir Gecesi ile ilgili ayet-i kerime vardır. Kadir Gecesi kutlamaları diye bir olay da yoktur. Sadece ibadette geçirme olayı vardır, o kadar. Başka bir şey yok. O da mesela Ayşe validemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Ben bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu anlarsam ne yapayım demiş. O da demiş ki şöyle de: Allahümme inneke afuvvun kerim tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi sen çok affeden ve cömert olansın, affı seversin, ben de affet. İşte o kadar, bitti. Birkaç saniyelik dua. Bir sürü israflar yapılıyor, bir sürü ağaçlar kesiliyor, bir sürü işte hindiler kesiliyor. Biz, biz olmak zorundayız. Hiçbir konuda başkasına benzeyemeyiz. Başkasının bize benzemesi lazım. Allahü Teala ayetinde buyuruyor: Estağfirullah ve la tehinu ve la tahsenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, üzülmeyin, inanıyorsanız en üstün sizlersiniz. Ali İmran yüz otuz dokuzuncu ayet. Bu şuur içerisinde olmamız lazım ve hiç kimseye benzemememiz lazım.